Kayıtsız Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Benim ve bugün sizlerle Silkroad'ın P V P videosunu çekiyoruz. Yanımda Alp abi var ama büyük ihtimal sesi duyulmayacak. O yüzden biz yazışarak halledeceğiz. Ama şu an biz zaten Skype'da konuşuyoruz. O yüzden ben kendi kendime konuşmak yerine yazmayı tercih edeceğim. Hani bildiğin yazışacağız. Yani Alp abi gördüğünüz gibi vasıf.
Benim içeri. Abi sen azıcık şu yana gelsene. Karakter koşmuyor galiba senin. O zaman şuna bas sen. Dur atayım ben sana bir tane. Ona basarsın, koşar abi. Sen koy senin. Al. Evet. Şimdi abi ready demek hazır demek. İkimiz ready deyince ben go diyeceğim, başlayacağız, tamam mı? Bota değil mi? Ee, abi siyasi takmadın galiba. Taksana. Hareket etmemen lazım. Abi hiçbir şey basma onu takınca. O şekilde tekrar bekle. Arkadaşlar bu videoda arayacağınız skora kadar video çekmişim. Ve biz şu arka alıştıktan sonra beş üç yaparız. Tamam. Bu arada size setimi göstereyim arkadaşlar. Artı dokuz, artı dokuz, artı yedi, artı dokuz, artı on bir, artı dokuz, artı on bir ve artı on bir. Sit aldım bir tane, adı Burban bu. Bunu da kırk beş B alayım. kırk beş B alayım. Ee, Dagger artı on bir arkadaşlar. Ee, pardon. Artı dokuz yüzlük var, artı dokuz yüzlük yine. Artı on bir, artı on yüzlük seviye. Kolye hazır mısın abi sen? Sen konuş abi, ben duyuyorum. Tamam abi, şimdi, şimdi bas. Ha tamam. E, F'ye bas abi. Force var, fire var. Oradan bul abi, aşağı inerek. Skill'i koyarsın. E, bulamazsın abi, o kalkanla alman lazım. Kalkanla öyle basacaksın abi. Şşş, tamam dedim var zaten, niye basıyorsun tekrar? Her neyse.
Hazır mısın?
Evet. Ben hazırım.
Ben ben de
Başla.
Yok hadi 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 lan hadi lan hadi.
Abi şu an ne yaptığını anlayamıyorum. Buff bastı adam ya. <laughs> Adam harbiden P V P ortasında buff bastı. Niye öyle bir şey yaptın abi? A- e, abi bak şimdi sende bir tane üzüm gibi bir şey olması lazım. Ona basacaksın Zerk olduğunda, tamam mı? Zerk diyorum, zehir olduğunda, tamam mı? Tamam, o zaman sıkıntı yok. Bir de kalksana yerden, soldakine tıklayacaksın. Arkadaşlar Alp abi çok oynamadı. Ama Seymen çekmek değil. Abi kalkmaya ne dersin? Neye atayım, kalksana.
Yani oğlum boş yap.
<laughs>
Canımızda bir geldi.
Luck var arkadaşlar oyunda. Hadi gel. Daha premium yok arkadaşım ya. Ben böyle dress yaptım kendime, devil yaptım artı üç falan. Yani çarım şu an gayet iyi arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama ortalarda geziyorum aslında, iyi de değil ya. Aynen, ortalarda geziyorum. Bu seti aslında full artı on bir yapacağım. Ondan sonra Immortal setin peşini tutacağım. Hani Immortal seti var ya, Immortal'i. İşte onun peşine düşeceğim. Hazır mısın abi sen? Ben de hazırım. Sen başla ilk. Bir dur orada sen.
Gidiyor lan yürü be.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Abi resist demek geçmedi demek o zehir. O yani. Başka bir şey değil. Sen dur şöyle bir. Ben sana bir sticker atayım. Oo. Bana. Hem de bana. Tutun. Çiğ mu geçti lan? Ha. Oturdun. Abi. Niye oturuyorsun ya? Alacak nereden? Çok az yanım kalmıştı.
Oo. Ne yaparsa tamam.
Pot basmıyor mu abi sende şey hani sıfır falan vardı mı? sıfır dokuzda sekizde. Bir de M'de bir şey vardı mı? sıfır dokuz sekiz. Tam da onu her zaman basman lazım. Canı azal, azal, azaldığında basman lazım. Kalksana, bir yerde durmasan iyi olur aslında. Bir daha abi zehir atacakken kalkan al. Hazır mısın?
Hayır.
Tamam. Bekliyoruz hazır olmanı.
Ya. Hayır hayır.
<laughs> Şeyden bulursun abi yine. <laughs>
Ya ya.
Abi adı Flame Body olması lazım o skill'in.
Ne?
Ha aynen Flame Body. Evet.
Buldum lan.
Tamam. Başla. Dur bakayım sen orada. Tamam dur bakayım orada.
Vurma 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 vur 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 oğlum vur.
Oo, tam zamanda arkadaşlar. Tam zamanda stun geldi şu an. Ama ben vazgeçme. Oho oho oho. Adam stun manyağı yaptı bizi. Dur lan. <laughs> Dur lan. Abi sıkılmadın mı şu sersemletmeden ya? Sersemletmeyince arkadaşlar. Kısma o yüzden.
Hayır sıkılmadım.
Ha tamam yakaladım. <laughs> Demek sıkılmadın. Tek koyan şey o senin galiba. Wow. Kalk tekrar. Hadi izin vereceğim. beş saniye saldırmayacağım. Hadi gel. <laughs> Evet dalga geçiyorum.
Markete de git.
Buf bassana.
Basamıyorum, basamıyorum.
Niye lan basarsın?
Bilmiyorum, basamıyorum. Ben bilmiyorum.
Bir tane daha var. Flame Body God.
Yakında alırsın.
Ha şey, biliyorum.
Hazır mısın?
Evet ben dışarı çıktım.
Evet.
Başla. Ya ilk ben başlayayım. Oo resist yaptı ya vay.
Ya ben beş saniye saldırmayacaktım, unuttum ya. Niye hatırlatmıyorsun abi? <laughs> Sağ ol sen de. Hadi bu falanı bassana ya.
Sersemletme atar, ondan sonra artı on iki.
<laughs> Öyle sersemletme atıyorum atıyorum sonra basmanı istiyorum. Arkadaşlar dediklerini taklit ediyorum. Yani siz duyamıyorsunuz diye. Çünkü nedense sesi gelmiyor. Diğer oyunda hep sesi geliyor. Bu oyunda sesi gelmiyor. Gıcıklığı var bu oyuna. Hazır mısın? Başla. Başla.
Başladım.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Saldırmaya ne diyorsun? Artık saldırsan diyorum. Sütun bitti.
Geçemem.
Fark ettik. Orada dur. Diyecektim, durmadı. Tamam, burada dur. Yine durmadı. Her neyse, vursun vursun.
Nerede böyle hep parmağınla şey yapıyorsun ya.
Vur vur.
Sen bir de uzatıyorsun kolunu.
Vur vur vur. Ha gayret ha.
Böyle çeksene. Vallahi.
Dur bakayım sen orada.
Onun böyle
Tamam şimdi al. Ge- geçmiş olsun.
Lan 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 vur.
<laughs>
Sen gel artık
Sersemletme diye bir şey var.
İçeriden kullanılmıyor seni.
<laughs>
Bak
Alındı.
Evet arkadaşlar, bu diyor ki şu an seyirciler bizi anlamıyor. Az önce de güldüğüm şey sokarım sersemletmesine benimkiler niye işlemiyor dedi, ona güldüm. Şimdi hazır mısın? Hazırsın işte, başlan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, <laughs> on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dur bakayım orada. Uuu, adam suyun yağmuru tutuyor ya. Hep benden öğrendim bu tarz şeyleri. Hep. Dur bakayım orada. Hadi geçmiş olsun. Seni tanıma çok sevindim. Dagger skill'leri hızlıdır. Bu sefer hiç saldırmayacağım. Kalk bakalım. Bu sefer gerçekten hiç saldırmayacağım. <laughs> Evet, böyle oyun olurmuş, evet.
Hadi gel. Saldırmayacağım.
Lan vurma lan bir de.
Vurmayacağım, hadi gel. Hadi vurmuyorum. Bıraktım arkadaşlar şu an. Oh oh, yarasın yarasın.
Almışlar abi.
Evet oldu. Of ne vuruyor ya. Vay canına. Arkadaşlar ben bu şu debuffları çıkartayım mı? Bir de vigor basayım bir tane. Vay vay vay. Uf nasıl vuruyor ya. Uf uf. Uf. Ne güzel vuruyor.
Yat lan yat ya.
<laughs>
Kaç defa vuruyorsun ya. İnsanı yatma diye diyor. Biz de burada uğraşalım yat diye.
Uf nasıl vuruyor ya. Vay vay vay. Uf uçan mızrak geldi. Of ittir geldi. Aha sütun vuruşu geldi. Şimdi de gelecek. Ha, diğer sütun vuruşu bir level altı. Şimdi uçan mızrak. Bu yavaş hamle. İttir. E daha daha ne var? elli k canım var hala. <laughs> Hala gayret olacak. Vur vur. <laughs> Vuran mı artık sağ? Başlayalım mı? Evet çünkü Q vuruyorsun. <laughs> Hadi dur artık, dur dur. Hadi dur artık. Hile mi var? Video çekiyorum oğlum. Hile nasıl olsun? Şa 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 şa. Arkadaşlar şimdi beşin üçüne başlayalım isterseniz. beşin üçü diyorum arkadaşlar. Şu an kendimi iki sıfır mağlup kabul ediyorum. Geri kaldı üç el. üç elde kazanmam lazım. Kabul ediyor musun abi? Arkadaşlar bir dakika, kapı çaldı. Geliyorum hemen. Geldim. Görüşürüz. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi Alp abi kabul ediyor musun? Kabul ediyorsun. Tamam. Şimdi hazır mısın? Bufflarını bas önce. Şu an arkadaşlar beşin üçünü de kazanmam lazım. beş iki sıfır yeniliyor kabul ediyoruz şu an. Dur bakayım orada sen.
Hop çık. Tamam artık yeter. Hah şimdi. Güzel. iki bir. Tek vuruşu değil abi. İki vuruşta aldım. İlk vuruşunda sersemletme yedim. Stun yedim. Kritik geldi bir de. İkinci de hızlı hamle. Spinning. Arkadaşlar şu iki birleşim çok gerçekten güzel. Dagger'ların eğer elindeki ise bunu kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Warrior, Glaive gibi ağır char'lara. Yani bunlara gidip prik vurmaya çalışırsanız sizi ittirebiliyorlar bu ikisi. Bunları kullanabilirsiniz. Hazır mısın? Dur bakayım sen orada. Dur dediysen dur. Aha bak bu kötü oldu. Tuttum bitti. <laughs> Ha bir save de ver. Ha vurma tamam sağ ol.
Oğlum niye vuruyor bir karakter?
Basmıyorsun ya tuşlara, o yüzden vurmuyor abi.
Basıyor bir de falan basıyor.
Bire basma yetmiyor ki abi. iki üçe basman lazım. Bire zaten her zaman basıyorsun da. iki üçe de basman lazım. Hani üç dört beş.
Ha,
Abi bir sadece ateş veriyor.
evet.
Arkadaşlar ar-, abi şey Alp abi sadece birdeki tuş. Arkadaşlar şey bu el yakma tuşu var ya. Onu <laughs> saldırı tuşu sanıyormuş. İki saattir bire basıyor. <laughs> Tamam o zaman burayı saymıyoruz arkadaşlar. Hala iki bir.
Ben vuracağım.
Hazır mısın abi? <laughs> Tamam. Dur bakayım orada. iki iki.
Allah Allah. Gel daha iyi. Ben gel daha iyi.
<laughs> Arkadaşlar biz bir P F videosu çekmiştik ama o zaman ses çıkmıyor diye silmiştim videoyu. Şimdi ses gene çıkmıyor Alp abinin. Başta bu arada. Ee, ama başka seçenek olmadığı için mecburen sessiz sessiz, sessiz sinema moduna çekiyoruz. Toksin önce, sonra da sütun. Geçmedim, bir saniye bekle. Tamam, birkaç saniye bekleyeceğiz demek ki, bir saniye değil. Ha. Tamam, toksin gitmeden vurmam lazım arkadaşlar. Kritik getiren bir olay ama kritik getirmedi ne yazık ki. Çabuk. İşte bu.
Ama
Hadi geçmiş olsun abi.
Son.
Tamam mı? Gel her şey üzerine bir oyun oynayalım mı? Tamam. Ben hazır mıyım?
Bak bir dakika bir indireyim ben.
<laughs> Bu oyun hilesi yok abi. Ya varsa da ben bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Aynen. O işlerle alakam yok. Hazır mısın? Başla. Lan. <laughs> Adamın elinde kalkan var. Saldırı tuşuna basıyor. <laughs> Ya bu.
Lan sersemletme lan ya. Ağacı.
Aa arkadaşlar sütüm basmaya çalışıyormuş. Gel lan buraya, kaçma. Ya nereye?
Hareketler daha iyi bu.
<laughs>
Ben hareketli olarak.
Öl lan. Hadi geçmiş olsun. Arkadaşlar set almayı düşünüyordum. Geçen vardı. Set almadım. Pire sattım. yüz elli beşten. yüz elliden. beş bin kârdayım. Abi sen oyundan. Ben biraz hızlı göstereyim arkadaşlar. Pazarı falan. Pazar arkadaşlar var çok dolu. Oyunda çok lag var. bin beş yüz server kapasitesi bir Silkroad'ın. Ve arttırdılar. Eskiden bindi. Bayağı bir arttırdılar. Ve bu şahsen kendi fikrim çok kötü bir şey oldu. Hani önceden oynayanların botları falan var, takılıyorlardı. Ama şimdi aşırı derece doldu yani bildiğin server. Botlarla falan. Çekilmez bir şey yani. Biraz server'a girmek için gerçekten I S O taktiği olmaya başladı. I S O'da biliyorsunuz arkadaşlar orijinal Silkroad. Ee, bildiğin sırada bekliyorduk yani. Benim çarı açıp hiç kapatmadığımı biliyorum. Hani girebilmek için server'a. Tabii şu an öyle bir durum yok da. Aa, bunlar P K almış. Dur şunu takas saldırayım. Bu geçen bana P K almıştı. Al bakayım sen. Sen ne yapıyorsun lan? Victor abinin demişsin. Gömerim oğlum sana. Aa biz de P K oluyoruz lan. P K'ya salladık, P K oldu. Abi git şuradan. Git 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 git. P K'ya salladık, P K olduk. <laughs> Her neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi iyi bari yana attı. Ne oldu, sustun? İyi günler arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin.